Maltepe, Eceabat'ın yaklaşık beş kilometre kuzeyinde, Kocaçimen bloğunun güneydoğu uzantısında yer alan yüz altmış altı metrelik bir tepedir. Konumu itibarıyla hem Kilye hem de Bigalı ovalarına hakimdir. Kuzeyinde Bigalı Köyü, doğusunda Civelek Sırtı ve Bigalı Deresi, güneyinde Lembe Sırtı ve Kilya Poyraz Tepe, batısında Kocadere Köyü bulunur. Antik kaynaklarda İdayon, Fransız haritalarında Grand Tumulus olarak geçer. Prehistorik dönemden Bizans'a kadar yerleşim izleri görülmüş ancak kazı yapılmamıştır. Birinci Dünya Savaşı sırasında on dokuzuncu Piyade Tümeni bölgeye intikal etmiş, yetmiş yedinci Alay Maltepe civarında ordugah kurmuştur. Anzak Kolordusu'nun ikinci hedefi, Sarıbayır hattı sonrası Maltepe'yi ele geçirerek Türk kuvvetlerinin Kilitbahir'e takviye göndermesini önlemekti. Bu plan uygulanamamıştır. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte Yarbay Mustafa Kemal, elli yedinci Alay ile Conkbayırı yönüne ilerlemiş, Maltepe'de üçüncü Kolordu Komutanı Esat Paşa ile cephe planını koordine etmiştir. Daha sonra Maltepe kısa süreliğine üçüncü Kolordu karargahı olarak kullanılmış, bugün bölgede telgraf bölüğü anıtı bulunmaktadır.